Günaydın sevgili dostlar. Bugün ilk defa e, bitki besini kullanacağım. Sizinle beraber bakalım, takip edeceğiz nasıl olacaklar. İlk defa böyle bir bitki besini kullanıyorum. Geçen gün e, ziraat mühendisine gittim. Çiçeklerimin daha yeşil, daha verimli, daha e, yavrulu olması için ilaç istedim ondan. Bitki besini istedim ondan. Bunu önerdi. Bakalım ilk defa sizinle birlikte kullanacağım. İki buçuk litre şişeye bu kaşığı önerdi. Bir tatlı kaşığı önerdi. beş litrelik bir şişeye bir yemek kaşığı önerdi. Bakalım nasıl olacaklar. Haydi bismillah. Hep arkadaşlar soruyorlar ne kullanıyorsun diye. Ben ilk defa kullanacağım bunu. Ama e, kaktüslerimde kullanıyordum. O farklı şeyler kullanıyordum. İnşallah dökmeden hmm, dökeceğim. Bu böyle olmayacak. Tamam. Şimdi de çalkalıyoruz. Bunlar da bebişleri, bebişlere kullanacağım. Hadi bismillah. Bu taraftan da alalım.
Sulama kabı vardı bende ama bu ölçü olarak olduğu için bunu kullanmak istedim. Sanırım buna yeter. Yeter mi? Biraz. Şimdi öbür sandığa kullanalım. Bu kasadakiler de çok güzel gelişti. Hadi bakalım. Şifa olsun inşallah bitkilerime. Birkaç gündür su vermiyorum. Sırf bu besini verebilmek için. İnşallah faydasını görürüm. Eğer zarar görürlerse çok üzülürüm. Onun için kimseye ben bitki besini önermiyorum. İlla ben kendim deneyeceğim. Faydasını görürsem öneririm. Faydasını görmezsem asla önermem. Bilmediğim bir şeyi de asla tavsiye etmem. Bir ölçü daha yapmam lazım sanırım. Bu ölçü az geldi. Her iki sandığa az geldi. Hadi bakalım. Şifa olsun bitkilerime inşallah. Tekrar gidip su doldurmam lazım. Aynı ölçüyü tekrar kullanmam lazım. Bu kadar yeterli. Ben içeriğini bilmediğim için sağ olsun kendisi ziraat mühendisi üzerine yazdı özelliklerini, içeriğini üzerine yazdı. Gördüğünüz gibi işte bu. Videonun açıklama kısmına da yazacağım zaten. Tekrar döküyorum. Karıştıracağım.